Rojin Kabaiş yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört günü K Y K yurdundan ayrıldıktan sonra kaybolmuş, yapılan arama çalışmalarının ardından on beş Ekim iki bin yirmi dörtte Molla Kasım sahilinde cansız bedeni bulunmuştur. Rojin'in ölümü tıpkı çok sayıda kadının yaşamını yitirdiği benzer vakalarda olduğu gibi bir yıldır belirsizlik içinde bırakılmıştır. Dosyada intihar şüphesinin öne sürülmesi, soruşturmayı daraltan, olası failleri koruyan ve kamuoyunda cezasızlık algısını pekiştiren bir tutum haline gelmiştir. Bu yaklaşım devletin yaşam hakkını koruma ve etkin soruşturma yürütme yükümlülüğünü açıkça ihlal etmektedir. Anayasanın on yedinci maddesi her bireyin yaşam hakkını güvence altına alır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesi uyarınca da yaşam hakkını ihlal edildiği her durumda devlet, bağımsız, tarafsız ve etkili bir soruşturma yürütmekle yükümlüdür. Bu yükümlülük yalnızca faillerin cezalandırılmasını değil, benzer olayların önlenmesini de kapsar. Rojin Kabaiş dosyasında otopsi bulgularının paylaşılmaması, dosyada gizli kararının olması, çelişkili açıklamalar yapılması ve ailelerin, av-, avukatların bilgi erişiminin engellenmesi bu yükümlülüğün açıkça ihlalidir. Adli Tıp Kurumu bu coğrafyada uzun süredir devlet suçlarının örtbas edilmesinde ve erkek faillerin aklanmasında tek resmi delil merkezi haline gelmiştir. Eksik veya şüpheli raporlarla fail lehine delil oluşturulması, kadın cinayetlerinin görünmez kılınmasına ve adaletin gecikmesine yol açmaktadır. Bu durum Adli Tıp Kurumu'nun eril yargı anlayışını ve cezasızlık politikasını güçlendiren bir araç olarak işlev gördüğünü göstermektedir. İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik şiddeti önleme, mağduru koruma ve failleri cezalandırma yükümlülüklerini devlete açıkça yüklemiştir. Türkiye'nin sözleşmeden çekilmiş olması bu yükümlülüklerin ortadan kalktığı anlamına gelmez. Zira hem CEDAW hem altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun devlete kadınları her türlü şiddetten koruma ve önleyici destekleyici mekanizmaları işletme sorumluluğunu vermektedir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun birinci maddesi uyarınca devletin temel aracı şiddete uğrayan ve uğrama tehlikesi altında bulunu-, bulunan kadınları korumak, failleri etkili biçimde soruşturmak ve yeni şiddet vakalarının önüne geçmektir. Rojin'in ölümü bu mekanizmaların işlememesi ve devletin önleyici yükümlülüğünü yerine getirmemesi sonucu yaşanmış yapısal bir ihlaldir. Kadın cinayetleri ve şüpheli kadın cinayetlerindeki cezasızlık artık münferit bir uygulama değil, sistematik bir devlet politikası haline gelmiştir. Bu politikalar kadınların yaşam hakkını, adalete erişimini ve güvenlik duygusunu doğrudan ortadan kaldırmaktadır. Etkin bir soruşturma, şeffaf adli raporlar ve bağımsız delil incelemeleri olmadan adaletin sağlanması mümkün değildir. Bu nedenle Rojin Kabaiş dosyası başta olmak üzere tüm kadın cinayetleri etkin ve bağımsız şekilde soruşturulmalı, İstanbul Sözleşmesi yeniden yürürlüğe girmeli, kadınların yaşam hakkı ve devlet koruması yeniden uluslararası güvence altına alınmalıdır. Cezasızlık politikalarına son verilmeli, failler ve ihmali bulunan kamu görevlileri yargı önüne çıkarılmalıdır. Rojin Kabaiş'in ölümüne ilişkin dosya yalnızca bir adli vaka değil, Türkiye'de kadınların yaşam hakkı, adalete erişimi ve devletin yükümlülüklerini sorgulatan bir insan hakları dosyasıdır.
Bizler bu dosyada gerçeğin ortaya çıkarılmasını, sorumluların yargı önüne çıkarılmasını ve devletin kadınları koruma yükümlülüğünü yerine getirmesini talep ediyoruz. Rojin Kabaiş dosyasında fail ya da failler tespit edilip cezalandırıncaya dek mücadelemiz devam edecektir. Bu mücadele tüm kadınlar için güvenli ve saygı dolu bir dünya kurulana dek sürecek, sürecektir.